Ali ve Ayşe çiftinin ilişkisi hakkında sessizliğini bozan isimlerden biri olan Seda Sayan, sosyal medya üzerinden bir açıklama yaptı. Bu açıklama, çiftin yaşadığı çalkantılı dönemle ilgili dikkat çekici detaylar içeriyor. İşte Seda Sayan'ın ve çiftin açıklamalarının detayları. Seda Sayan, çiftin yaşadığı zorlu sürece dair duygularını paylaştığı açıklamasında, "Herkesin kendi özel hayatına saygı göstermeliyiz. İlişkilerdeki zorlukları anlamak ve sabırlı olmak önemlidir. Ali ve Ayşe'nin bu süreci sağlıklı bir şekilde atlatacaklarına inanıyorum," ifadelerini kullandı. Seda Sayan'ın bu açıklamasının ardından ek çiftten de bir açıklama geldi. İkilinin paylaştığı ortak açıklamada, "İlişkimizde yaşadığımız zorlu bir dönemden geçiyoruz. Bu süreçte medyadan uzak kalmayı tercih ediyoruz. Anlayışınız için teşekkür ederiz," denildi. Çiftin açıklamasıyla birlikte Ali ve Ayşe'nin yaşadıkları süreç hakkında net bilgiler elde etmek zor olsa da, sessizliklerini bozarak izleyicilere bir miktar bilgi sunmaları, olayın gizemini bir nebze de olsa çözüyor gibi görünüyor.